Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de maskeli cennetlerimizi almaya gidiyoruz. Maskeli cennet çiftimizi. Yine Semih Özvardar kardeşimizden alıyoruz. Sevda papağanlarını aldığımız kardeşimizden alıyoruz. Tekrar tekrar çok teşekkür ediyoruz. Kardeşimize bize çok yardımcı oldu gerçekten papağan konusunda özellikle. Yani işimizin %40 kısmını çözdü diyebiliriz yani, hani o derece. Bize gidiyoruz yine sabahın körü. Bu kez ama geç kalktım. Yani adamı geceden aradım. Gece 2'de aradım. Kaçta gireceksin abi dedim. Gece 2'ye kadar yatmadım. O da dedi ki işte dedi 7 gibi girerim dedi. Ondan sonra saat 6.30'a kurdum alarmı. 6.30'da bir daha aradım. Yine çok uyumadım ama idare ediyor yani. Ondan sonra 6.30'da aradım. 7.30 dedi. Alarmı kurdum saat 7'yi 10 geçeye. Yat dedim, yat. <laughs> Dün geçen de 1,5-2 saat otogarda bekledim. Dondum yani, dondum. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, şimdi bir gidelim. Otobüsümüz gelmiş mi etmiş mi bakalım. Yani muhtemelen daha gelmemiştir. Evet, kuşlarımızı bekliyoruz. Hava geçenkinden daha soğuk arkadaşlar. Maalesef. <laughs> Bekliyorum ama gerçekten dondum yani. Bakalım, nasip yani. Bekliyoruz. Şimdi cennet papağanımızı aldık. Şimdi arkadaşlar aldık derken yani alacağız. Geldi geliyor. İnşallah herhangi bir problem olmazsa. Ondan sonra Forpus papağanımız gelecek bildiğiniz gibi. O da muhtemelen cumartesi günü falan gelecek. Forpus papağanından sonra arkadaşlar bir adet de şov çift alacağız. Tekrar yine şov çiftimiz daha erken gelir muhtemelen Forpus'tan. Ondan sonra dişi licensing alırız bir adet salmadakine. Ondan sonra da herhalde kümesimiz oturmuş olur yavaş yavaş. Ondan sonra uygun bulduğumuzda falan, uygun bir şov veya uygun bir işte licensing bulduğumuzda falan yedek oyuncu toplamaya başlarız. Koyarız yani, kümesi doldururuz. Bekliyorum. Ya hava bayağı bir şeyli. Gördüğünüz gibi sisli. <sighs> Yani Allah sokak hayvanlarına, evsiz insanlara yardım etsin inşallah. Gerçekten hava bayağı bir soğuk. Gerçekten soğuk yani. Yine böyle açarım. Gelmezse isyan etmeyi açarım. <laughs> Gelirse kuşları göstermeyi açarım. Devam beklemeye.
Evet arkadaşlar, kuşlarımızı aldık sonunda. Yani şöyle bir göstereyim önden sizlere. Maskeli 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 beşler gibiler böyle. Şöyle neredesiniz lan? Heh, aha, birinin burnu göründü. Heh. <laughs> İşte buradalar. <laughs> Bu kez kardeşimden palmiye yaprağı da istemiştim. Burada çünkü yani ben bulamadım. Hani yani tanıdık da yoktu o şekilde. Biz de ayarladık. Ve geldi. Semih Özvardar kardeşime çok teşekkür ediyorum tekrardan. Yani bize gerçekten bu papağan işinde bayağı bir yardımı dokundu. Şimdi gideceğim arkadaşlar. Şeye koyacağım. Ne diyeyim ben size? Üretimhaneye koyacağım. Bakalım. Hayırlısı. İnşallah güzel bir şekilde bunların yavrusunu, yumurtasını almak nasip olur. YouTube'umuza da güzel bir görsel olur. Yine geçenki videodaki gibi güzel bir Erbaa sabahından herkese selamlar arkadaşlar. <laughs> İyi ki varsınız. Bu arada karadenizpet.net adlı muhabbet kuşu, hatta kanatlı hayvan alışveriş web sitemize hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Bilginize. <laughs> Evet arkadaşlar, biz Semih Semih dedik ama bir önceki Sevda Papağanı videolarını izlemeyen olabilir. Semih Özvardar da yine aynı şekilde arkadaşlar, bizler gibi Instagram hesabı olan, YouTube hesabı olan güzel bir kardeşimiz, bilginiz olsun. Bogaz İçi Kus Kulübü, Bogaz İçi Kus Kulübü, yani Boğaziçi Kuş Kulübü. Ben takip ediyorum, bulabilirsiniz. Böyle Türkçe karakterleri çıkarınca biraz zor söyleniyor. <laughs> Ondan böyle uğraşıyorum yani. Evet, yani cennet papağanı Sevda özellikle hani masteringini <laughs> bu alan üzerinde yapmış bir kardeşimiz. Başka kuşları falan da var. Instagram hesabından bakın arkadaşlar. Bu benim onunla bir ikinci alışverişim. Yani gerçekten hem yollamasından hem ilgisinden hem alakasından dolayı ona teşekkür ederim. Gerçekten hani böyle insanlarla nadir maalesef karşılaşabiliyoruz günümüzde. O yüzden de sonuna kadar öneriyorum kardeşimi. Şimdi üretimhaneye geldik, yaklaştık. Ben üretimhanede açarım artık videonun devamını arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, üretimhanemize geldik. Şu anda böyle hafif bir tadilat tarzı bir şey var. O yüzden hem sesim yankılanıyor. Bazı şeyleri falan filan çıkarttık ettik arkadaşlar. Bir boya yaptırdık arkadaşlar, şu şekilde gördüğünüz gibi. Ondan sonra şu ledler boyadan su çekmiş muhtemelen. Komple ledleri yenileyeceğim. Buraya da bir led sistemi düşünüyorum. Yani nasıl olur ne yaparız bilmiyorum. Aklına bir şey gelen varsa söyleyebilir. Şunların arasına dedim hani tahta koyayım şu aralara. O tahtaya ledi yapıştırayım. Bu dolap sistemi gibi olsun. Hepsinin üstünde ledi yansın dedim. Ama yiyebilirler, yerler. Bu kez de her seferinde kafes söküp onu oradan oraya led yapamayabiliriz. Aşağıda da yılbaşı ağacı gibi duruyor. Baksana o duvardaki buradaki. O şekilde yapacağız. Evet, cennetlerimiz geldi. Ledlerimiz tam olmadığı için şu anda karanlıklar. Ama renkleri falan müthiş arkadaşlar. Şu yuvasını düzelteyim. Görmüşken de problem çıkmasın. Evet. Maskeli cennet papağanlarımız buradalar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet. Semih kardeşim inşallah güzel bir yavrusunu, yumurtasını da almamız nasip olur bizlere. Bizlere böyle güzellikleri sahiplendirdiğin için sana tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Palmiyeleri de bu şekilde böldüm. Koydum arkadaşlar. Bunlar da sevda papağanları da yuvalarını böyle palmiye ağaçlarıyla yapıyorlar. Palmiye yapraklarıyla yapıyorlar daha doğrusu. Bunları alıyorlar, ediyorlar, taşıyorlar falan. İnternetten izleyebilirsiniz. Gayet güzel bir şey olur yani. Gayet güzel olur. Bu arada yeni şovumuzun, yeni şov çiftimizin nazara gelmişiz. Gördüğünüz gibi her yer kan. Sefa'dan aldığımız, evde muhabbetten aldığımız çift nazara gelmişiz. Ayak arkadaşlar, kontrol ettim. Herhangi bir problem yok. Ayağını kanatmış. Yani onları sıkıntıya sokacak bir problem falan yok. Zaten hemen takviyelerini yaptım. Eğrilerin önlerinden aldım. Bir vitamin ve amino asit takviyesi yaptık. Bir de tohum karışımı verdim. Öyle bir üstlerinden altlarından geçtik. Araları da gayet iyi gördüğünüz gibi. Şu anda ışığı yeni açtım. Yavaş yavaş canlanıyorlar. Benim sesimle daha doğrusu daha yavaş yavaş canlanıyorlar. Işıklarını falan filan birazcık erken açmış olduk bir iki saat bugün. Bugünlük bir iki saat az uyuyacaklar. Cennet papağanı abilerinin sayelerinde, evet. Sevda papağanını ilk defa dışarı çıkarken görüyorum.
Bu arada gerçekten yani Sevda papağanlarının kümeste varlığı ve yokluğu beraber bir şey değil. Yanına gideyim hemen arkadaşlar yuvaya atlayacaktır. Şu anda palmiyeleri kezliyor bu arada farkındaysanız. Şöyle yaklaştırayım. Şu anda palmiyeleri kezliyor. Ama benden korkuyor. Yani insanlardan çok korkuyor. Korkuyorlar daha doğrusu. Şey böyle değil. Mesela bu yeni gelen cennetler öyle değil. Yanlarına gidiyorum. O kadar problem çıkartmıyorlar yani. Evet, şöyle üretimhanemizi en geniş açısından alalım arkadaşlar sizlere. Şimdi üretimhanemizin şekli bu olmayacak. Sizin de dediğiniz gibi muhtemelen hani dolabı falan buraya çekerim. Onları geri taşırım. Çünkü daha 5 tane de 60'lık gelecek papağanlar için. Bildiğiniz gibi cennet papağanı, sevda papağanı, forpus papağanı ve 2 takım sultan papağanımız olacak. Papağanımız 5 takım olacak. Şimdi bir çift daha şov jumbomuz geliyor arkadaşlar. Yani şov jumbo takımlarımızı da çoğaltacağız. Şu anda 1, işte 2, 3, Sefa'dan gelenler 4. Burada Pablo var. Aşağıda dişisi yok. Bir tane daha şov var. Yani iki dişi daha alsak hani bu çiftten hariç 7 takım falan şov jumbomuz oluyor. Şu anda yeni uyandıkları için bilerek geniş açıdan çekiyorum ki hepsini görün. Işıkları yok ama çocuklarımın maalesef çocuklarımın ışıkları yok. Kudurdular. Sabahın ilk ışıklarında böyle oluyor. Ben de sizlerle beraber şu anda izliyorum. Kamerayı koydum. Çünkü hangisi birbiriyle anlaşıyor, ediyor. Şu anda bunu en net görebileceğimiz zaman bu. Sabahın ilk ışıkları ve onların ilk canlandıkları zamanlar. Şu anda mesela şu çiftin Sefa'dan aldığımız dişi vardı ya, şov dişi. O çiftin yumurtlayacağını şu anda öngörüyorum. Bilginiz olsun. Sevda'nın yuva yapacağını şu anda öngörüyorum. Çünkü palmiyeyi kezliyor şu anda. Aklı palmiyede. Ben bir gitsem buradan muhtemelen taşımaya başlayacak. Sonra arkadaşlar Rainbow'larda bir kıpırtılar vardı. Şurada kaşıyorlardı, ediyorlardı birbirlerini. Buradaki takımın iki yumurtası geldi zaten. Oradaki takımın daha geldi mi gelmedi mi bilmiyorum. Daha önce bakmadım videoda. Video çekeceğim diye. Bir kalsiyum bombasını kemiren bir sultan papağanımızı görüyorsunuz. <laughs> Hemen reklamı da araya sıkıştırayım yani. Biz yaptık falan filan diyormuşum. Sitemizden alabilirsiniz bu arada arkadaşlar. Kullandığım tüm ürünleri web sitemizde de yine aynı şekilde satıyoruz. Bilginiz olsun, beni ilk defa izleyenler varsa. Evet, bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Kuşlarımızı getirdik, ettik. Umarım güzel bir video olmuştur sizler için. Bizler için de hayırlı uğurlu olsun. Yani kümesimiz artık yani yavaş yavaş eski kuş sayısına, eski Cıvıl cıvıllığına yavaş yavaş dönüyor, dönecektir. Şimdi bir de aldığımız bu Sevda, Cennet, Forpus, Sultanlar bir daha yumurtlamış bu arada üsttekiler. Şu anda 4 tane yumurtası var. Ben onu dün fark ettim altlarını temizlerken. Yani aşırı bir yoğunluk var. Hani yapabildiğimiz kadarıyla yapıyoruz, yetişmeye çalışıyoruz. Ayrıyeten bir de şimdi ortaya bir de tadilat sıkıştırınca işler birazcık karıştı. Ama her şey oturacaktır arkadaşlar. Az kaldı. Ben de sizler gibi her şeyin oturmasını gerçekten bekliyorum. Çünkü bu ara aşırı yoruldum. Gerçekten hem mental olarak hem fiziksel, ruhsal <laughs> sıkıntılardayım yani. Evet, bugünlük videomuz bu kadar olsun. YouTube kanalımıza abone olup Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Ve www.karadenizpet.net adlı muhabbet kuşu alışveriş web sitemize hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.